Sevgili arkadaşlarım, ben Murat Girayan. Hepinize e, mutlu bir pazarlar diliyorum tekrardan. <clears throat> Şimdi bugün biliyorsunuz e, Sedat Peker e, özel bazı açıklamalarına yine devam etti. Hemen bu olayın saatler sonrasında Ankara'dan giden özel bir ekip e, Fethiye'de kardeşini gözaltına aldı. Yakın korumasıyla beraber. Ev aramaları hala hazırda devam ediyor. E, çeşitli çap ve markada e, silah ve e, o silahlara bağlı mermiler bulunmuş. Şimdi e, Sedat Peker'in iddia etmiş olduğu olayların silsilesine ve dizilimine bakacak olursak e, geçmişten günümüze hemen şu akla geliyor. Faili meçhul birçok cinayet. E, ümit ediyorum ki e, eğer yürekli bir savcı veya savcılar bulunursa tekrardan araştırmalara dönebilir. Ben e, Mehmet Ağar bitti diye bugün tweet atmıştım. E, hemen kendimle ilgili olarak şunu söyleyeyim, yapmış olduğum haberle ilgili olarak bunu biliyordum. E, yaklaşık hemen hemen birkaç gün öncesi e, bazı duyumlar almıştım bu konuyla ilgili olarak. Zaten e, Susurluk çetesi ve illegal bir takım bazı örgütlenmelerin üzerine gidileceğini biliyordum. E, ve bunları da zaman zaman e, Twitter hesabımdan sizlerle paylaşıyordum. E, hemen şu var e, söylemek istediğim. Burada adı geçen e, isimler, şahıslar e, eğer onurlularsa, e, birazcık izzeti nefisleri varsa haklarındaki iddiaların e, asılsızlığını söylüyor ve bunu lanse ediyorlarsa, topluma kabul etmiyorlarsa derhal istifa etmeliler. Hangi görevde oluyorlarsa, hangi makamda bulunuyorlarsa bir an önce o koltukları terk etmeleri ve e, Yüce Türk milletinin, Yüce Türk adaletinin önünde e, kendilerine sorulan sorulara açık yüreklilikle, mertçe e, hesap verebilmeliler, cevap verebilmeliler. Ben bunu söylemek istiyorum. Hemen akabinde bir de şunu da belirtmekte fayda var. Şimdi e, bazı e, istihbarat kaynakları Avrupa'da kuvvetli olan gazetecilerden, nadir gazetecilerden bir tanesiyim. E, bana gelen bazı bir takım duyumlar ve zaman zaman içerisinde de iletilen bilgi ve belgeler de oluyor. Ee, Avrupa'da özellikle e, uyuşturucu ile mücadele ile ilgili olarak e, ve insan kaçakçılığı ile ilgili olarak e, o mücadeleyi yapan resmi kurumlar, Avrupa Birliği'nin resmi kurumları, Avrupa Birliği devletlerinin resmi kurumları e, Türkiye hakkında e, gerekli işlemleri zaten başlattılar arkadaşlar yıllar öncesinden. Bunlar hep hasır altı ediliyordu. Ama bundan sonra öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. E, çok insanın bu konuyla ilgili olarak da başı ağrıyacak. E, bir de madalyonun öbür yüzü var. Beşar Esad'ın da e, desteklediği bazı insanlar vardı. Onlar biliyorsunuz muhalif olarak Türkiye'ye kaçmıştı. E, uyuşturucu kaçakçılığı ile ilgili olarak özellikle. O isimler de o dosyaların içerisine girdi. Türkiye'de kimlerle e, illegal e, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak üzere ilişkiler içerisine girdilerse hepsi o dosyalarda mevcut. İsim isim mevcut arkadaşlar. E, ben de burada e, özellikle bir araştırmacı, soruşturmacı, Uğur Mumcu gazeteciliği izinden giden, Hasan Tahsin gazeteciliği üzerinden giden Kuvayi Milliye gazetecisi olarak anlık istihbaratlarımla e, sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim ve ediyorum da. Allah güç kudret versin hepimize bu zor şartlarda. E, hemen şunu da belirtmekte fayda var. İşte o isimler bana an be an geldiği zaman ben zaten hiç tereddütsüz hiçbir şekilde suç işlemiyoruz. Çünkü basın, gazetecilik görevimizi yerine getiriyoruz, getirmeye çalışıyoruz. Anında paylaşacağım. Bugün nasıl adresleri, uyuşturucunun nerelere indiğine dair adresleri paylaştıysam kaynaklarımdan bana iletilen güvenilir kaynaklardan bunları da harfiyen sizlerle paylaşacağım. İnşallah bu önümüzdeki hafta güzel şeylere vesile olur. Artık mutluluğu, gülmeyi özledik. Millet olarak özledik. Herkese hayırlı, bereketli, güzel, sağlıklı, sıhhatli haftalar diliyorum. Hastası olan insanlara acil şifalar diliyorum. Ölmüş yakınlarımız varsa onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Esen kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgi saygılarımla Yüce Türk Milleti. Sizleri seviyorum.